Merhaba torunlarım. Ahmet abiyle gün ortası yayınımıza hoş geldiniz. Saat sekiz ama biz yine gün ortası çekiyoruz. Neyse boş verin. Ee, bugün normal haber yapacağız. Yani canım çok sıkıldı çünkü zaten altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı da var. Neyse. Fiko gelsin. Selamun aleyküm. Evet. Çöp adam muhabir. Merhabalar. Evet. Şimdi sizden gelen yorumları okuyorum. Ee, ben size bir soru sorayım. Onu cevaplayın. Ee, koronadan hayat nasıl geçiyor, iyi mi? Evet, bir tane yorum geldi. Selami Y K bin beş yüz yazmış. Ne yazmış? Ne yazmış Ahmet abi? Ee, yazmış ki iyidir Ahmet abi, sen ne yapıyorsun? Vallahi ben de böyle haber çekiyorum. Fiko var yanımda, bu var. Bekir de bana yardım ediyor yani şey yapmamda. Neyse. Fahrettin Koca korona ile ilgili açıklama yapıyor. Şimdi onun yayını bağlayalım. Fiko. Evet, şu an Fahrettin Koca'nın yanına gidiyoruz. Ee, efendim. Bana yaklaşma. Ee, ta, tamam efendim. Ee, korona ile ilgili açıklama yapacak mısınız? Evet yapacağım. Hadi yapın. Ee, uzun zamandır yazılıp çiziliyor. Konuyla ilgili konuşuluyor. Bizi dergin soruluyor. Doğru mu değil mi? Değil desek de inanmıyorlar. Yok öyle bir şey desek de inanmıyorlar. Demek ki hissediyorlar. Belki de haklılar. Evet doğru. Korona var. Doğru. <laughs> Anlatmak istedim sizlere de. Ee, tamam efendim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Koronadan korunun. Maske tak. Tamam efendim, gittim zaten. Daha ne konuşuyorsunuz? Çok komik haberdi. Şimdi tekrar e, şimdiki haberimiz de şu. E, bir tane sokak mafyaları e, Koreli adamı Çinli sanıp dövmüş. Çok komik. <laughs> Neyse. Şimdi bu görüntüleri paylaşması için Çöp Adam muhabire bağlanıyoruz. Çöp Adam muhabir. Koreli adamı Çinli sandılar ve dövdüler. Şimdi o görüntüleri izliyorsunuz. La kardeşim sen burada ne geziyorsun la? La oğlum bak senin yüzünden korona kaptık sen zaten. Daha buralarda ne geziyorsun la? Hakikaten la seni döveriz ha. La vallahi ben Çinli değilim, Koreliyim. Ya git ya, Kore neymiş? Dövün şunları çocuklar. Dövün dövün, Allah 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 Allah. Lan ne oluyor, yapmayın yapmayın, üstümden çıkın. Durun bakayım ne oluyor orada? Allah yakalandık lan. İsmet abi kaç kaç kaç. Ee, sen kaldın, bekle bakayım ne oldu orada? Ee, biz bu Çinliyi dövüyorduk da. Neden dövüyorsunuz lan adamı? Ya korona bulaştırdı bize. La vallahi Çinli değilim ben, Koreliydim, beni niye dövüyorsunuz abi? Aa Koreli miydin kardeşim ya? Vallahi ben onu anlamamıştım da. Ee, görüşürüz. La kaçtılar ya lan. Gelin lan buraya. Lan Koreli kardeşim. Polis çağır polis. E, numara kaçtı? yüz elli beş, hadi yap çabuk.
Ee, evet. Haber de çok komikti ya. Adamı dövmüşler bildiğin. Neyse sizden gelen yorumları okumaya devam edelim. Aa, bu seferki yorum Bekir'den gelmiş ya. Ne yazmış? Ahmet abi okulda kalemliğimi unuttum da getirebilir misin? Puh, Allah senin belanı versin. Getiririm getiririm. Neyse. Ee, şimdiki haberimiz ise bir topçu arkadaşımız topu ateşliyor ve bir adamın kafasına geliyor. Şimdi o görüntüleri izleyelim. O da birazcık komik. Hadi izleyelim. Do- topçu topu ateşledi. Adamın kafasına geldi. Hadi o görüntüleri izleyelim. Oh, şu topu da ateşleyeyim de hemen gideyim evime ya. Bu da çok ağır. Neyse ateşliyorum. Allahu Ekber. Puf. Lan baba. Puf, Allah. Ay kafam. Kafama top düştü. Yaptığım günahlardan dolayı olmasın. Neyse. Oo, geçen de şu Koreli adamı dövdüm, hapse girdim. Lan kim yaptı bunu? Kesin topçu yaptı. He. Topçu. Yanına geliyorum lan senin. Allah! Lan kafama niye top atıyorsun lan? Niye kafama top atıyorsun? La ben ne yap ben ne yapayım? Yanlışlıkla geldi. Ne yanlışlıkla geldi? Sen bence bilerek attın. Benim orada olduğumu bilmiyor musun? B- b- bilmiyordum yemin ederim. Ya geç şuradan ya, gel lan. Lan ne oluyor? Lan oğlum yapma. Allah Allah. Kafama top atıyor ya. Evet, e, Ahmet abiyle gün ortası bölümümüz bu kadardı. Şimdi ise sizden gelen yorumları okuyacağız birazcık. Hmm. Osmaniye bin beş yüz yazmış ki abi ben koronada çok sıkıldım, artık şuna bir tedavi bul. La ben nasıl bulayım, ben aşçıyım. Neyse. Ben okumayacağım yemin yorumları ya. Yemin ederim okumayacağım. Ahmet abi oku oku. Ya Fiko bir sus ya. Neyse okuyayım senin için hadi. Selam Y K bin beş yüz yazmış ki Ahmet abi bana oradan bir tane elma verir misin? Ya kardeşim git şuradan Selam Y K, seni sevmiyoruz hiçbirimiz. Neyse Ahmet abiyle gün orta bölümümüz bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay. Sen beni izleyen torunum, beni desteklemek için şuradaki kırmızı abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilir ve şuradaki like tuşuna basarak kanala like atabilirsiniz videoya. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı. Doğru söylüyor Fiko. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.